Ali şimdi neredeyiz?
Dazlıcık'ta.
Dazlacık mevkiindeyiz.
Dazlıcık mevkindeyiz.
Gezdik şöyle çocukluğumuzun geçtiği yerlere. Şimdi purç dediğimiz hayvanların da çok sevdiği ve insanlara da çok faydalı bir bitki. Çamın purç diyoruz biz buna.
Bu çam purçu aynı zamanda kaynatılıp içildiği zaman nefes darlığını çok iyi geldiği bilinen bir şey.
Evet. Evet.
Armut ağaçlarında olan değil, çam ağaçlarında olan, sağlıklı olan.
Çam ağacında olan. Armuttakiler yenmiyor tabi. Mal yer de insan onları yemiyor.
Armut ağacında olanı mal diyemiyor.
Mal yemiyor değil mi onlara? Doğru.
Yemiyor.
Şimdi bunu keçiler koyunlar yediği zaman nasıl bir şey veriyor?
Yağlandırıyor.
Keçi koyun yediği zaman etinde burç kokusu ve eti çok yumuşak olur. Bunu bilen insanlar burç yiyen hayvan kesildiği zaman mutlaka etinden alırlar.
Evet. Bizim çocukluğumuzda böyle şu kalın çamları falan çıkarlardı değil mi? Purç alırlardı özel.
Evet.
Tabii şimdi küçüklerden aldık. Şurada var bir tane bak.
Hani bir düş, onu da çeksin.
Şurada da var bir tane Ali. Bak şurada var bak.
Daha bak la, ta karşı duvar bak.
Bunun üzümler oluyor. Üzümü de çok tatlı oluyor değil mi?
Evet, üzümü yeniyor.
Bal gibi oluyor.
Nerede?
Daha karşı duvar yüksek mi değil mi? Da bak.
Osman oradan gör, ta ileride. Osman oradan görüyor, biz buradan görmüyoruz.
Gidelim. Evet, biz buradan görmüyoruz. Osman kayınço görüyor. Yağmur çok yağdı ama maalesef kuzu göbeği yok. Normal göbek zamanı yağıyordu bu yağmur. Buralarda çok göbek olurdu, kuzu göbeği. Evet. Bu sene maalesef kuzu göbeği yemedik. Düğme yok mu düğme? Ali düğme yok mu çamlarda, bak bakın bir.
Düğme bunun adı olmuyor.
He?
Yıldırımın düştüğü çamlarda, yıldırımın izinin olduğu yerde.
Ha, ha. Bak yıldırım.
Bak üzümü.
Ha, ha.
Şu üzümü.
Allah, dur onu çok seviyorum ben. Şu üzümü arkadaşlar. Bu çok şekerli oluyor. Şöyle böyle tatlı oluyor, böyle tatlı. Geçen internette birisi diyor yemek zehirlenirsiniz diyor.
Yıldır.
Bu zehirlemez. Tam yıldırım düştü dedin Ali, düşüyordun kendin de. O nasıl oldu?
Bunun ta orada var ama tam iyi değil.
Ha, yetişemeyeceğim.
Bak eskiden purç almak için bu çamı çıkmışlar. Bunu baslamak.
Evet.
Bu şekilde keserle vurup vurup bak onun izleri bu şekilde merdiven yapıp çıkıyorlar başına.
Ayaklarını oraya tutturuyorlar. Çamı çıkıp şey almışlar, purç almışlar.
Bak düğümü dediğinden orada vardı, tam iyi değil.
Evet. Arkadaşlar şimdi düğme dediğimiz bu çam ağacının, tabi akçam diyoruz biz bunları. Çam ağacının yaralanan kısımlarında yıldırım düşer buraya, böyle yarar gelir böyle. Onların kenarlarında doğal bir şekilde reçinesi çıkıyor. Ama normalde çam sakızı yapılırken o reçine toplanıp kaynatılıyor öbür çamlardan. Kaynatıldıktan sonra suya aktarılıyor. Öyle çam sakızı oluyor. Ama buradaki bu ağaçlardaki düğme dediğimizde hazır. Koparıp çiğniyorsun sakız olarak. Kaynatmana şeye falan gerek yok. Yani kendiliğinden doğal bir şekilde sakız şeklinde oluyor. Ve tadı kokusu da süper oluyor. Maalesef şu anda öyle bir şey bulamadık. Kalın çamlar var da yıldırım düşen, yaralanan yerler de olur. Ali hava gürlemeye başladı la. Ulan yıldırım yıldırım düşer de hemen gidelim. Arkadaşlar böyle yerlerde yıldırım çok düşer. Bu çamlara, büyük çamlara. O yüzden hava bozdu. Hemen gitmemiz lazım.